Merhaba dostlar. Bugün sizlere Kumtel Luxell yirmi iki Otomatik Programlı Isıtmalı Masaj Koltuğu L X M C sıfır bir modelini tanıtacağım. Bu koltuk yirmi iki farklı otomatik program, karbon fiber ısıtmalı bel bacak bölgesi ve Zero Gravity modu gibi öne çıkan özellikleriyle evde gerçek bir S P A deneyimi sunuyor. Özellikleri şöyle sıralayabiliriz. yirmi iki otomatik masaj programı, artı ek manuel seçeneklerle kişisel tercihlerinize hitap ediyor. Bel ve bacak bölgelerinde karbon fiber ısıtma, soğuk günlerde ekstra konfor sağlıyor. Zero Gravity, sıfır yerçekimi modu ile vücudu en doğal rahat pozisyona getiriyor. Tüm vücut hava basınçlı masaj sistemi, kaslardaki gerginliği çözmeye yardımcı oluyor. Ayak altı üç bölgeli eksantrik masaj tekerlekleri ile tüm ayak tabanına yoğun masaj uygulanıyor. Sesli komut ve offline ses kontrol desteği kontrolü tamamen sizin elinize veriyor. Bluetooth müzik bağlantısı sayesinde favori müziğinizi dinleyerek kendinizi şımartabilirsiniz. Tek tuşla sallanma rocking modu ekstra rahatlama için bir dokunuş yeter. L C D kontrol ekranı kullanım kolaylığı sağlıyor. Ayrıca yirmi dört ay Kumtel garanti ile destekleniyor. Kullanım odaklı özet geçeyim. Bu koltuk, bel, sırt, boyun, kalça, bacak ve ayak bölgesine hitap eden farklı masaj türlerine sahip. Isıtmalı mod ve Zero Gravity sayesinde kas gevşetme ve rahatlama düzeyi oldukça üst düzey. Ama tabi eksileri de var tabi. Bu model kırk beş bin T L ile elli sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L arasında satışta sunulmaktadır. Cihaz büyük boyutlu. Dikeyde bin dört yüz doksan çarpı yedi yüz yirmi çarpı bin yetmiş milimetre, yatık pozisyondaysa bin altı yüz doksan çarpı yedi yüz yirmi çarpı sekiz yüz elli milimetre ölçülerinde. Yani yerleşim planınızda ciddi yer kaplayacak. Bu yüzden koltuğu koyacağınız alanı önceden belirlemenizi tavsiye ederiz. Mini sonuç, eğer evde S P A konforu arıyor, teknolojik özelliklerle donatılmış, hava basınçlı ve ısıtmalı masaj düzenine sahip bir koltuk istiyorsanız, Luxell L X M C sıfır bir güçlü bir aday. Ancak bütçe dostu veya yer darlığı olan kullanıcılar için belki başka modeller daha uygun olabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olun ve yorumlarda bu masaj koltuğu deneyiminizi paylaşın. Bir sonraki videoda